Merhaba arkadaşlar, sizlere Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarını aktaracağız. Bu açıklamalar en önemli açıklamalardan biri. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Beştepe'de gerçekleştirilen kabine toplantısı bitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının öne çıkanları şöyleydi. Koronavirüs salgını maalesef ülkemize de etkili oluyor. Son kabine toplantısında da bu yeni tedbirleri paylaşmıştık. Henüz kesin tedavisi bulunamayan bu salgına karşı en etkili tedbir kendimizi korumaktır. Salgının olumsuz etkisini azaltmak için insan hareketliliğini en aza indirmekte başka çaremiz yok. Salgına ek olarak gripin de artması sağlık sistemi üzerine yükü arttırdı. Hastanelerin doluluk oranı düşük, düşük olmalı dedi. Aşı için ilk etapta 50 milyon dozluk anlaşma yaptık. İnşallah önümüzdeki aydan itibaren sağlık çalışanlarımıza başlayarak bu aşının uygulaması yapılacaktır dedi. Artık cumartesi pazarda da evlerdeyiz. Sokak kısıtlaması hafta sonları cuma akşamı 21'den pazartesi sabah 05'e kadar kesintisiz devam edecek. Cumartesi pazar artık evlerimizdeyiz. Hafta içi her gün gece 21 ila sabah 5 arasında genel sokağa çıkma sınırlaması uygulanacak. Daha önceki genelgelerde belirtilen istisnalar hariç 65 yaş üstü ve 20 yaş altı toplu taşıma araçlarını kullanamayacak. Restoranlarda paket servisi harici hizmet verilmeyecek. Ana sınıfı ve benzeri eğitim kurumları faaliyetlerine ara verecek. Market, bakkal, kasap, manav gibi işletmeler ile eve paket hizmeti veren yerler belirlenecek saatlerde hafta sonu uyku kısıtlama dışında olacak. Cenaze namazları yakınları en fazla 30 kişiyle kılınacak. Nikahlarda da bu sayıyı geçemeyecek. Kalabalık caddeleriyle meydanlara gidilebilecek kişi sayısı Umumi Hıfzıssıhha Kurulu kararıyla sınırlanacak. Alışveriş merkezlerine girişte HES kodu uygulamasına geçilecek. Evlerde gün, mevlüt, taziye, yılbaşı kutlaması gibi insanların bir araya gelebileceği etkinlikler yapılmayacak. 50 kişiden fazla çalışan olan iş yerleri, iş yeri hekiminin gözetmesine mevcut sağlığı ve güvenliği uzmanı veya belirlenen bir personelce salgın tedbirlerinin uygulaması sıkı şekilde denetlenecek. Ve bu tedbirler tamamıyla salı günü yani 1 Aralık itibariyle başlayacak 81 ile gönderilen genelgeyle. Bir videomuzun da sonuna geldik. Tüm son dakika haberler için kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.